Hayırlı günler arkadaşlar. Nereye indim ben? Sahile indim. Şöyle göstereyim. Bugün hava var ya, dünkü havayla hiçbir alakası yok ya. Müthiş bir hava var. Şöyle kendimi de göstereyim. İyisinizdir inşallah. Sarem gelmiyor benimle. Yoksa onu da getirecektim. Şöyle bir hava alsın. Güneşli bir hava ama istemedi. Yok babaanne diyor, sen marketten al bana diyor istediklerini. Şöyle hafif bir kıyafet giydim. Bayağı güneşli. Bugün biliyorsunuz pazartesi. Pazar da kurulu burada. Pazara da dedim bir iki sebze alırım yine. Perşembe günü Allah izin verirse niyetleneceğiz. Çünkü hazırlık yapmak lazım pazardan. Şöyle göstereyim. Yastığa bak ya, denize yastık <laughs> atmışlar. Ne kadar yanlış ya. Yastık, yorgan, her şeyi atıyorlar. Şöyle sahilden dedim gideyim. Arabaları geçtim. Karşı cadde biliyorsunuz. Geçtiğimiz yer. Böyle sahilden <clears throat> şöyle otururum biraz da. <clears throat> Oturma yerleri de bayağı kuru. Dün yağmur yağıyordu. Kar soğuğu vardı. Bugün tam tersi. <clears throat> Allah'ım diyorum ya, Allah'ın işinin akıl sır ermez. Mevlam ne isterse o olur. <clears throat> Şöyle yürüyorum ben burada. Biraz denize yakın yerde dedim oturayım. İnşallah titretmiyorumdur. Geçen biraz titretmişim. Esra dedi. Bu yerde anne titretmişsin. <clears throat> Torbamı da aldım. Bir daha dedim poşet almayayım pazardan. <clears throat> Ah dedim ah. Ağzında sigara yapışmış ama adım atacak hali yok. İyi mi kötü mü bilemedim. <clears throat> Bayağı güzel ama şuraya oturayım. Güneş bayağı bayağı vuruyor inşallah. Kötü gözükmüyorumdur. Şöyle oturayım. Bayağı güzel ama her taraf. Bakın ya. Denize sıfır derler ya şöyle. İki adım attın mı denize atla gitsin. Yüzmeyi biliyorsan. İnsanlar da bayağı oturmuş ama. Daha erken. Ezan okunmadı daha, öğlen ezanı. Şöyle. Tabii herkes pazartesi çalışıyor. Hafta sonu olsaydı bayağı bir yoğunluk olurdu burası. <clears throat> Şöyle oturmak da işime gelmedi. Ay ben de duramıyorum olduğum yerde. İlle ki şöyle yürüyeceğim, hareket edeceğim diyorum ya. Benim yapacağım iş... Ay deniz anaları gözüküyor. Bayağı bir tertemiz su. Tertemiz su. Bayağı güzel bir hava. Al işte bana tatil burası. Bir saat böyle yürürsem, aşağıya insem yeter bana. İnsanda ne stres kalıyor ne bir şey. Deniz havası hele çok da güzel oluyor. Yavaş yürüyeyim, titretmeyeyim değil mi? Biraz da şurada oturayım. Ay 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 ay. Çok güzel hava. Ay çok teşekkür ediyorum katmer için tarif yazan arkadaş. Eve gidince okudum onu da bir eksiğim oldu orada, evet. Sıcak sıcak yerken çok güzeldi. Yumuşaklığı falan ama herhalde ben mayayı mı unuttum? Bir şeyi unuttum. Ertesi sabah kahvaltıda şey yaptık. Biraz sert olmuş. Onun pamuk gibi olması gerekiyor. Tel tel. Bayağı bir sertleşmiş sabah. Onu fark ettim. O tarifi aldım. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Dedim ya ben pek yaptığım şeyler değil. Bir de hamur işiyle çok uğraşmadım. Yani şey olarak açarak sadece kurabiye, pasta onları yaparım da. Oklavayla olsun, merdane ile olsun pek uğraştığım şeyler değil. Ne güzel insanlar geziyor, eşlerini almışlar yanlarına. Ne mutlu. Allah herkesi mutlu etsin. Vallahi ben seviyorum böyle insanları, gördüm mü mutlu, ben de mutlu oluyorum. Yani demek istediğim, bir iki yaptım mı kafama yazmış olurum. Ben çünkü tariften pek anlamıyorum da, ama oraya yazdığım tarifi tabii ki yapacağım, uygulayacağım. Allah izin verirse Ramazan'da yaparım ya. Hazır yufka alıyorum farkındaysanız. Ben pek açma işini bilmediğim için. Şöyle çevireyim denize. Azıcık beni değil denizi seyredin. İçimiz ferahlasın.
Şöyle. Ondan sonra da pazarı çekerim. Devam ederim. Çünkü ileriden caddeye gireceğim. Araba sesi çok olur. Orada kapatırım. Çünkü ne siz beni anlarsınız ne ben sizi. Evet, benim yatlarım, katlarım. Ya insanoğlu işte böyle. Yatın katın olsa ne olacak değil mi? Bunların hepsi benim olsa ne olacak? Huzurum olsun, mutluluğum olsun. Yeter bize. Ekmeğimizi kazanıyoruz mu? Akşama çorbamız kaynıyor mu? Çok şükür. Önemli olan bunlar. İşte diyorlar ya, gel biraz da sen oyalan, oyalan. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Şu suyun güzelliğine bir bakın. İçi gözüküyor ya resmen. Resmen içi gözüküyor. Çok güzel. Bu kıyıya koymuşlar demek ki tekneleri. Ay benim ağacım duruyor. Sare ile burada piknik yapmıştık. Araba geçiyordu karşıdan. Çok ses olmuştu, hatırlarsınız. Ha, bu ağaçlara var ya bayılıyorum ya. İçim gidiyor. Şöyle tarihi derler ya. Çok eski ağaçlar. Şu oyuklara bakar mısınız? Tarihle iç içe yaşıyoruz. Bakmayın Beykoz'da. Şöyle dallar. Yazın burada oturamadık. Çok sıcaktı. Bir de araba sesi hemen cadde. <clears throat> Çok araba geçiyordu yazın. Sare ile piknik yaptık burada ama sesimiz pek anlaşılmamış. Şimdi kapatıyorum, yine başladı sesler çünkü. Görüşürüz pazarda. Pazara. Şöyle bir 5 dakika oturdum. Bir bakalım pazarda fiyatlarımız ne? Şöyle ilk giriş.
Buyurun.
Evet. Kıyafet ama yiyecek bakacağım ben, kıyafet bakmayacağım. Şöyle bir göstereyim. Kıyafetleri de asılı olanları.
Hemen bayağı bir kalabalık var.
Ha, olur.
Bayağı bir kalabalık kalabalık. Girişi ama. Dur bakalım. Evet. Şöyle bir dolaşalım. Esrarsız da olmuyor ama yapacak bir şey yok. Artık bebekle bahara dolaşırız. Neymiş bu? Ha, bunu Esra seviyor. Galdırık, galdırık mı diyorlar? Şöyle göstereyim. 30 lira kilosu. Lahana 15 lira.
Limonlar gibi.
İyi, ıspanak güzel. Bayağı da bir kalabalık var. Şeyi merak ettim ya. Patates, soğan. 16 lira soğan. 10 lira yine bu patates. Ben almıştım geçen hafta, almayacağım.
Alın sobanı seç ya, seç ya, seç ya.
Ha? Değil mi? Çok. Her şey zam. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsunuz. Ucuz bir şey kalmadı canım.
Doldurun, doldurun. Alın sobanı seç ya, seç, seç.
35 çilek. Elma 15. Domates 17. Şimdi canımız çeker oruç tuttuk mu patlıcan.
Domates salata, domates salata efendim.
Bir bakayım. Naneyi unutmayayım. Nane ne kadar? 5 lira değil mi? Niye unutmayayım? Pırasa salatasına çok yakışıyor. Dönüşte alayım. Soğan 10 lira. Kaç haftadır aynıydı çünkü soğanlar. Şöyle titretmeyeyim diye de bakıyorum.
Biliyorum ben onu.
Muz 25 olmuş, 20 idi, 19'du. Çeri domatesini 20 yapmışlar. 18 normal dalda. Güzel ama bu da güzel.
Seçiyor burada olur.
Yani.
Mopaş var ya. Hiç mopaşa bunu patlıcan
Hadi buyurun.
Yok şu yaprak bu.
Pul biber almam lazım, unutmamam lazım. Burada 15 bak. Burada daha uygun fiyat.
Haydi seri, haydi seri.
20 lira salatalık.
Eşi sağ.
Anam dondurulmuş palamut. Kaç paraymış? 3 tanesi 100 lira. Yok be. Palamutun hele pazara düştüyse bir iki kere çözülüyor, donduruyorlar. Lezzetli olmuyor. Ispanaklar çok güzel ama. 15 ama ıspanak alırım. Şimdi ilerleyeceğim. Dönüşte de alacağım ufak ufak.
Ablam buyurun, maydanoz, dereotu, roka, tere, nane 5 lira bugün.
15 domates iyi.
Abla maydanoz, dereotu, roka, tere 5 liraya bugün.
8 lira kıvırcık.
Kapatmış artık.
Burası 15.
Abla ıspanak gerçekten mükemmel ama abla.
Hoş geldin abla.
Anamur lezzetli
Aa, fenomen abla geldi bak yine.
1 liraya verin abla, 1 liraya.
O onun babasının dükkanı o.
Huh?
Onun his father shop.
Yeah, but why did they close it?
Ya ne bileyim ben neden ne derdi var.
Güzel güzel.
Çekiyor işte ya.
Pazar bayağı bir kalabalık. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yoğunluk var pazarda bugün.
Ya şu DYT'ye başvurdum. DYT çıkarsa ödeyebilirim. Onu da bilmiyorum. Onu ne zaman çıkar onu da bilmiyorum.
Ne var burada?
Ya ben 7 yıldan beri, 6 yıldan beri.
Ne diyorlar?
Abla buyurun.
Fasulye, çalı fasulyesi, bezelye 30 lira.
Buyur efendim. Yardımcı olalım anneciğim buyurun. Çek çek bezelyeyi de çek.
Kabak 20 lira. <laughs>
Abla buyurun.
Meyveler iyi.
Abla
30 lira çilek, 15 lira portakal, 15 elma.
oradan
İyi iyi meyveler.
Abla bizi de kameraya çek abla.
Çektim çektim. <laughs> Hayırlı işler. Oo, turşulara bir bakın. Bayılıyorum ya bu hazır turşulara. Çok güzel.
Abi karışık.
Hele pancar turşusu çok güzel oluyor. Ay bir bayılıyorum, bir bayılıyorum. Pancarım yok çünkü. Şöyle biraz da kendimi çekeyim değil mi? Aa, şu elbise de çok güzelmiş. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle uzun elbiselere de bayılıyorum. Ay benden önce bakıyorlar. Ramazan'da böyle uzun uzun. Ne kadar? 400 lira. Güzelmiş. Hayırlı işler. Beni aşar. Kendi güzel.
Bunlar aynı mı bundan mı?
Bakayım yerli muz ne kadarmış. En ucuz yine meyvelerden bu sene muz yedik vallahi. En uygun oydu.
Hediye girecektik değil mi? Gel.
20 lira.
Ana buradan yerliler, ana buradan yerliler.
Ay baklayı da çok severim, sarımsaklı.
Ne kadar bakla? 40 lira.
40 liraymış.
Kalıyor mu?
<laughs> Seni çekmedim ama.
Hayır,
Baklayı çektim.
Kafanın ağzında durma. Ortaya doğru ilerleyelim.
Yarım kilo alayım mı?
Hep kafayı yedim.
Abla bu ne be? Beni mi çekiyorsun?
Yok.
Ne bu?
Ne kadar?
Oo ablaya bak tam. Belediyede öyle televizyon yok be.
<laughs> Ay.
Ay be beni güldürdün anam.
Ay.
Yenge sen zengin bir kadına benziyorsun.
He he.
Sen zengin anam. Bakkaldan belli.
Yaprak verecek ya. O hurmalar düşmüş. Evet, bayağı çeşit. Ne kadar? 60 lira. Güzel bir hurma. 180 lira. Çok güzel hurmalar var.
Geçer. Oylar
Ay çocuğum be. Müziği açmış. Hızlı geçeyim de. Sebze bölümüne koştum. Çok müzik vardı orada. Evet. Havuç güzel olur. Kızartmasını seviyorum. Salatasını seviyorum. Evet, turpla havuç. Siyah turp 10 lira mı?
Evet efendim.
Bir kilo siyah turp ver, bir kilo da havuç ver.
İsterseniz seçebilirsiniz. Dilediğiniz. Buyurun poşet vereyim. Beğendiğiniz alın.
Evet. Şöyle ağır olması lazım. Ama bunlar da güzel ıslanmış. Sulamışlar galiba. Şöyle içi boş olmasın kof. Kara turp iyidir.
Verin efendim bana.
Havucu da mı seçiyorum? Atayım içine.
Bir tane daha verebilir misiniz? Dur.
Vereyim.
Bu tamam. Bak poşetlerden alacağım havuç.
Ayrı tartayım. Tamam.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Abim buyurun.
Aldım, havuç aldım. Kırmızı siyah turp aldım. Şöyle. 15 lira. Oh, karnabahar ama. Çok Esra da sevmiyor da zeytinyağlı iyi oluyor salata olarak.
Öyle böyle.
Patlıcan, kabak, seç al.
Kabak bilemedim ya. Of, canımız bir şey de istemiyor artık. Bayağı da kalabalık pazar yani, içinde zor yürüyorum. İnanın ki. 35 burada. Mantar kaça acaba? 45 lira olmuş mantar.
Yarım kilo çeri, yarım kilo salatanı seçsem diyor, domatesini veriyor. Ablalar poşet isteyen.
Evet.
Tabii seçeceğim ben mi vereceğim?
Şöyle.
1 kilo 280 gram.
Evet, aynen. Ama şimdi bıraktı bitireceğiz biraz.
Enginar ne kadar?
15 lira tane.
Tanesi 15 lira. Ne yerdik bir zamanlar o enginarı ya. Karaciğere faydalı diye. Her yer bu hafta ya benim hurmalar 70, 60.
Siz buna ne kadar demiştiniz?
30, 25 tut, 55. Abi 100 verdi, 45 geri verdi.
Cennet hurması bu da değişik. Ay süzgeç dediydi Esra, büyük ama yok pazarda bulursun anne dedi ama burada da yok.
20 abla.
Ha, burada da yok. En büyüğü şu. Bu ne, ısırgan mı?
Evet efendim.
Ne kadar?
15 lira.
De pişirmesini bilsen. <laughs> Isırgan hiç kendim pişirmedim. Hep hazır yedim.
Abla buyurun.
Ay dutlara bak.
Al elma sert sulu, al elma sert sulu.
Ay çok tatlı. 25 lira. Devecik armutu.
Elmalar sert sulu.
Oo.
Gizli yani, anladın mı?
Mandalina şerbet, şerbet.
Portakal 17 bu tarafta.
Portakal var, elma var. Buyurun.
Diğer mesela
4 tane 10 lira yaptık.
Ay yok, bayağı bir yukarıya çıkmam lazım ama vazgeçtim, çıkmayacağım o kadar. Sebzeler belli. Nanemi alırım.
4 tane 10 lira yaptık. Roka maydanoz 4 tane 10 lira.
Bak buranın elbiseleri de çok güzel. Geniş geniş. Uygun fiyata veriyor. Şöyle ama kısa kolu yazlık hep.
Roka maydanoz 4 tane 10 lira yaptık. 4 tane 10 lira.
O şahimet çamaşırları varmış. Küçük küçük. Bir dahaki sefere kızımı alırım. <clears throat> Ona almadım mı üzülüyorum bir şey. O şimdi eve gidince bakar, bekler. Benden bekler. Babaanne ne aldın? Ne yaptın? Çocuklar hep öyle.
Al 4 tane 10 lira. Roka maydanoz 4 tane 10 lira.
Çileği 1,5 kilo yapıyor.
Bayağı kalabalık. Ben çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Ama çıkıyorum yine de benim kendimi engelleyemiyorum.
Al 4 tane 10 lira. Roka maydanoz 4 tane 10 lira yaptık. 4 tane 10. Düştü 4 tane 10 lira.
Kabak tatlısı ama yok. Artık bundan sonra Ramazan tatlıları var.
Seçin kardeşim.
Ramazan tatlısı yeriz. Çiçeklere bak ya, ne kadar tatlı. Buraya da gelmiş baksanıza. Ay insan içi açılıyor çiçekleri gördükçe. Çilek bayağı uygun, 30 lira.
Abla çileğin tadına bakın. Arabalı çilek, arabalı çilek, kokulu çilek, arabalı çilek.
Aman.
Abla bizi de çekme, kameraman.
Karpuza bak be, karpuza bak be. Ne kadar karpuz?
Karpuz kilo 25 lira. Çıkan kameralar bizi çekiyor, çıkıyor bak YouTube'a.
Hiçbir şey. <laughs> Hayırlı işler.
Bak bu abla çok hamarat bir kadına benziyor.
Ay sağ ol, Allah razı olsun. Ay.
Çilek, çilek,
Bezelye 35. Bunu tavada yapıyorlar değil mi kızartıp? Tam anlamıyorum ama. Patlıcan hiç düşmüyor, 25.
Oy. Vallahi yokuş yukarıya doğru çıktım pazarı da. İnmem lazım. İnmem lazım. Çıkmış gene biraz daha mı gideyim? Esra demiştir bu nereye gitti? Kereviz 20 lira. Ceviz 90 lira. Her yerde değişiyor ceviz.
Mehmet abi.
90, 100, 110.
Sana ne götürdüm?
Aman kuru yemişten alıyorum artık bu ara. Anam karpuz dilimi ne kadar?
Abla kilosu
Ne kadar kilosu?
Abla dilimi 60, 80 lira, 70 lira öyle gidiyor.
30 lira.
30 lira kilosu.
Anladım. Anam hamile olan korkmasın vallahi. Karpuz da var, her şey var. Yeter ki paradan haber ver diyorlar ya. Her şey var, her şey var. Koştur koştur.
Buyurun.
Şurada da kumaşçı var. Eskiden çok alırdım ama hiç. <laughs> Dikemediğim için örtü olarak kullanıyorum, alıyorum. Ay. Arkadaşlar ben biraz yoruldum. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere diyeyim ben. Bayağı pazar büyük. Dolaş dolaş şimdi unutmayayım alacaklarımı da dönüş yapacağım.
Adam 20'de 20
Alayım sebzelerimi, ne aldım? Bir havuçla turp aldım. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.